Şimdi artık kayıt başladı. Yani harmonik hareket arkadaşlar, dediğimiz gibi harmonik hareket titreşim hareketidir. İki nokta arasında bir cismin gelip gitme hareketi oluyor. Mesela bakın bu basit sarkaç, şu cismimiz yine şu iki nokta arasında gelip gitme hareketi yapıyor. Yine burada ben cismi şu tarafa doğru mesela sıkıştırıp y'yi şuraya kadar sıkıştırıp cismi serbest bırakırsam cisim bu nokta ile bu nokta arasında gelip gitme hareketi yapacak. Tam bu noktada bunun denge noktası oluyor. Yani cisme etki eden net kuvvet burada sıfır oluyor. Yine burada da yine şurası arkadaşlar denge noktası oluyor cismin. Şekilde sürtünmeli önemsiz ortamda ipe ve yaya bağlı cisimler denge konumuna çekilip bırakıldığında cisimler basit harmonik hareket yapar diyor. Basit harmonik hareket düzgün çembersel hareketin iz düşümü olarak da tanımlanabilir. Yani bu tanım önemli aslında. Bununla ilgili bazı şuradan çıkan sorular da var. Çembersel hareketin iz düşümü harmonik harekettir. Onu şurada kim söylüyor mu? Söylemiyor. Yani şöyle ben söyleyebilirim. Diyelim ki arkadaşlar bir cisim şöyle çembersel hareket yapıyorsun. Şimdi cisim diyelim ki arkadaşlar şurada. Bakın bunun iz düşümü de şurası benim K noktam. Şurası tam orta noktası arkadaşlar. Denge noktası oluyor. Yine bunun devamı şurası da benim L noktam olsun. Bakın aşağıda KL yolu var. Cisim mesela buradayken şöyle hareket ettiğini düşünüyorum. Şuraya geldi. Yani cisim o zaman bunun iz düşümü buradan şuraya gelmiş olacak. Bakın şuraya geldi. Ondan sonra buraya geldiğinde cisim arkadaşlar cisim devam ediyor. Bakın buraya gelmiş olacak. Sonrasında burada şuraya geldiğinde yine geri dönecek. Buraya gelecek arkadaşlar. Tekrardan buraya geldiğinde bu da tekrardan K noktaya geri dönmüş olacak. Bu da tam bir turu tamamlamış oluyor. Yani başladığı noktaya geri döndüğünde bu çembersel harekette bir tam tur tamamlanmış oluyor. Bu da kendi içerisinde bir tam turu tamamlamış oluyor. İz düşümü demek bu oluyor gençler. Tamam. Devam edelim. Burada yine bazı kavramlar var. Bunlardan bir tanesi periyot. Periyot klasik bir tam tur için bir tam turu atmak için geçen zamandı. Yani KL arasında cisim harmonik hareket yapıyorsa mesela K'dan harekete başladı. K'dan L'ye gitti. Tekrardan K'ya geri gelene kadar geçen süreyi biz harmonik hareket diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunun periyoduna T dersem bakın K'dan L'ye gitme süresinin T bölü 2 olması lazım. Yani KL arasını T bölü 2 sürede alması gerekiyor. Çünkü yani periyodun yarısı. T bölü 2 sürede aldı. Geri dönecek, yine T bölü 2 sürede geri dönmesi gerekiyor. O zaman K'dan O'ya gitme süresi yine bu yolun yarısının yarısı oluyor. T bölü 4 olacak. Yine L'de O'dan L'ye gitmesi T bölü 4. Yine T bölü 4. T bölü 4 sürede gençler geri dönmesi gerekiyor bunun. Dolayısıyla şöyle çizersek, şu aşağıda daha iyi anlatıyor. Ben şöyle anlatırsam aslında daha mantıklı geliyor bana. KL dersem ben, şurası benim denge noktam O noktası olsun. Bunu da tekrardan şöyle iki eş parçaya böldüm.
Şimdi dedik ki en başından bunun periyodu arkadaşlar T eşittir. Mesela 12T olsun. Yani periyodu bunun 12T olsun gençler, tamam mı? K'dan L'ye gelme süresi yani yolun yarısı olduğu için 6T sürer. Bir de L'den K'ya geri dönecek 6T doğrudan süre toplamda 12T oluyor. O zaman K'dan O'ya gelme süresi 6T'nin yarısı olması gerekiyor. Yani şurasının 3T olması lazım. Yine O'dan L'ye gelme süresinin de arkadaşlar 3T olması gerekiyor. Hatta ben şunu şöyle paylaştırabiliyorum. Diyelim ki yine KO arasını iki eş parçaya bölersem K'dan şu yarım parçaya gelme süresi 2T sürüyorsa arkadaşlar şuradan buraya gelme süresi T süre sürer. Yani bakın ilk önce daha yavaş geliyor, sonra hızlanıyor. Yine buradan buraya gelme süresi T olarak yazarız. Yine buradan buraya gelme süresini arkadaşlar 2T olarak yazarız. Yani aynı süre geri dönecek. Toplamda bunun periyodu 12T olmuş olacak. Bu şekilde yazılabildiği gibi yani periyodu ne T dediğimde hani burası T bölü 6, T bölü 12, T bölü 12, T bölü 6 şeklinde de yazılabiliyor. Ben daha çok şu kullanmak daha mantıklı geliyor. İkisi de aslında aynı şey söylüyor gençler. Bu periyot kısmında var mı sıkıntınız? Çünkü bununla ilgili çok soru geliyor. Periyodu bulacağınız size birkaç bilgi veriyor. Oradan başka bir şey yönlendiriyor mesela soruda.
Yok hocam periyot.
Bu tabloyu kullanacağız gençler.
Yok hocam benim de.
Geçtim. Diyor ki örneğimizde KN arasında basit harmonik hareket yapan cismin diyor. MN arasını 4 saniye geçiyor. Şöyle bak. MN arasını 4 saniye geçiyormuş. Az önce buraya zaten 2T demiştim. O zaman 2T 4 saniyesi T buradan 2 saniye gelir. Bunun periyodu da o zaman benim verdiğim değerlere göre 12T olması lazım. Oradan da 24 saniye olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevap 24 olacak. Veyahut da MN arası T bölü 6'ya eşittir. Direkt T bölü 6'ya 4 dersen yine T'yi 24 bulsun. Aynı şey demek gençler. Geçtim. Bir başka sorumuz. Yine diyor ki KN arasında harmonik hareket yapan cismin diyor periyodu 36 saniyedir diyor. Tamam, o zaman 36 saniye ise şimdi T eşittir 36 saniye. Şimdi o zaman ben 36 saniyeye 12T dersem, küçük t dersem veyahut da şunu yazma gerek yok. Şöyle yazmam gerek yok buna. O zaman arkadaşlar bu periyot 36 saniye ise bunun buradan buraya gelme süresi toplamda 18 saniye. Buradan buraya gelme süresi toplamda 9 saniye. O zaman buradan buraya gelme süresi 6 saniye ise buradan buraya gelme süresinin 3 saniye şeklinde olduğunu söyleriz. Yine burası 3 saniye olacak. Yine burası 6 saniye olacak. Şöyle yazdım. Cisim diyor L noktasından ok yönünden geçtikten 21 saniye sonra diyor nerede olur? Sayacağız yani. Şuradan saymaya başlayacağım. 21 saniye gelmesi lazım. Geldim 3. Bir kere daha geldim 6. Bir kere daha geldim 6 daha 12 yaptı. Buradan geri döneceğim. Döndüm geriye 12 6 daha ekledim. 18 yaptı. Geldim buraya 3 daha ekledim 21 yaptı. Demek ki cisim O noktasında olacak. Yönü de arkadaşlar geriye dönmüş olacak. Bu tarafa doğru olması gerekiyor. Bu kadar.
Geçtim. Frekans gençler, frekans. Burada periyodu bulsanız kafi. Zaten frekans periyodun yarısı. Yani T çarpı yarısı derken 1 bölüsü. T çarpı F1'e eşit ve T eşittir 1 bölü F'tir. Buradan biz frekansı bulacağız. Gelelim genlik. Genlik arkadaşlar cismin denge noktasına, burası O noktasına ben denge noktası diyorum. Denge noktasına olan maksimum uzaklığıdır. Yani bir cisim şöyle KL arasında titreşim hareketi yapıyorsa, bu da O noktası denge noktasıysa, bakın OL arası şurası bana genliğin veyahut da burası bana genliğin büyüklüğünü verir. Genlik vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Yönü vardır. O da yönü de bu tarafa doğru bakın. Şöyle merkezden o noktalara doğru veyahut da bu tarafa doğru genlik. Tamam. Şöyle gösterelim. R olarak gösteriliyor. Büyüklüğü de dediğim gibi şunun yarısı şu uzunluğa eşit olması gerekiyor genliği. Geçtim. Bir de uzanım var. O da bakalım. Ha, şurada anlatıyor. İşte O noktasında duran tam R'ye kadar geçtim. Uzanım da arkadaşlar cismin herhangi bir noktada denge noktasından uzaklığıdır. Yani KL arasında harmonik hareket yapan diyor cismin herhangi bir andaki O'ya olan uzaklığına uzanım denir ve X ile gösterilir arkadaşlar. Bu da şekli burada var sanırım. Devamında. Devamında evet yokmuş. O zaman ben çizerim, göstereyim, sıkıntı yok. Sen değil, sen gelecektin. Şöyle bir yolumuz olsun arkadaşlar. Cisim şöyle KL arasında harmonik hareket yapsın. Şurası O noktası olsun. Cisim mesela şuradayken uzanımı nedir diye sorduğumda. O noktasından arkadaşlar başlayarak cisim olduğu noktada doğru cisim uzaklığa ben uzanım diyorum. Tamam. Mesela cisim buradaysa, yani tam şöyle K'nın üstündeyse bunun uzanımı yine bu tarafa doğru olacak ve genlik arkadaşlar uzanımı eşit olacak. Dolayısıyla maksimum uzanım genliğe eşittir. Ama illaki işte herhangi yerdeyse de uzanım tabii ki de R'den daha küçük olabiliyor. Geçtim. Şimdi denklemlere gelirsek arkadaşlar. Burada kaç tane formül var yine. Formüller buradan çıkıyor da bunu çok bilmenize gerek yok. Hani bu çembersel hareket iz düşümü bana harmonik hareketi veriyor. Buradan bir dalga denklemi ben elde ediyorum. Bakın şurada bir dalga denklemi var. Yani biz dalgalar konusunu gördük. Şu şekilde ilerleyen enerjilere dalga diyoruz. Hani elektrikte var, normal dalga konusunda var. Yine burada da harmonik hareket de bir dalga hareketine benziyor. Şimdi bunun arkadaşlar bir genlik uzanım denklemi var. Genlik derken yanlış oldu. Uzanım denklemi var. O da x eşittir r çarpı sinüs omega çarpı t arkadaşlar. Şöyle sinüsün içerisinde bu. X uzanımı, R genliği, omega arkadaşlar açısal hız, yani 2pi bölü t bildiğiniz. T de artık hangi süresi. Mesela bu bana ne işe yarıyor? Diyelim ki cisim şöyle bana bir KL arasında bir cisim vermiş olsun. KL. Şurası benim denge noktam olsun. Cisim mesela başlangıçta burada olsun, tamam mı?
Diyor ki t eşittir 5 saniye sonra işte bunun uzanımı nedir diyor soruyor. Sen buradaki t yerine 5 yazdığında bu denklemden çıkan sonuç arkadaşlar sana uzanımın büyüklüğünü verecek. Tamam. Mesela sana şöyle bir denklem verdi. Dedi ki x eşittir dedi işte 5 çarpı sinüs pi çarpı t diye denklem verdi. Sana bu uzanım denklemini verdi. Şimdi sen bu denkleme bakarak bazı şeyleri direkt söyleyebilirsin. Normalde denklemin şeyi neydi? X eşittir r çarpı sinüs omega çarpı t'ydi ya. Baktığında burada r yerinde 5 yazıyorsa r eşittir 5 dersin. Omega yerinde bakın burada ne yazıyor? Pi yazıyor. Omega pi eşittir. O zaman 2 pi bölü t eşittir pi ise bak pi'ler gideceğinden dolayı bunun periyodunun da mesela 2 saniye olduğunu direkt söyleyebilirsin. Oradan açısı hızı bulursun, başka şeyleri bulursun. O yüzden bu denklemi direkt buna benzeteceksiniz. Eşitleyeceksiniz yanlış söyledim. Anlaşıldı mı gençler bu denklem, uzanım denklemi? Bu genel aslında.
Anlaşıldı.
İlla ki burada geçerlidir. Alternatif akımda da mesela şu an gerçi bununla ilgili sorular gelmiyor ama hani orada da böyle bir denklem vardı. Yine dalgalar konusunda yine dalga denklemi vardı. Temel yazılışları bunların aynı gençler. Geçtim. Burada yani bu yukarıdaki anlattığımız yerde bu dalga denklemini vermiş bize. Bir tane örneğimiz var. Çıl susama çıl. Diyor ki basit harmonik hareket yapan bir cismin uzanım denklemi şudur diyor. <clears throat> Buna göre diyor. Mesela şimdi baktığımızda normal uzanım denklemi x eşittir genlik yani r pardon x uzanım eşittir genlik çarpı sinüs omega çarpı t'ydi. O zaman burada r 2'ye eşit oluyor. <clears throat> Omega da arkadaşlar pi bölü 6'ya eşit oluyor. O zaman bunu açarsam da 2 pi bölü t eşittir pi bölü 6 ise bunun pi'ler gideceğinden dolayı t de buradan 12 saniye geliyor mesela. Bunun genliği 2'dir doğru. Periyod 12 saniyedir doğru. Cisim birinci saniyedeki uzanımı 1 metredir. Ha, bunu nasıl bulacağız peki? Buradaki bakın t yerine 1 yazmam lazım. Yazarsam da o zaman x eşittir 2 çarpı sinüs pi bölü 6 oldu. Şimdi pi bölü 6 da pi 180 derece olduğu için pi bölü 6 arkadaşlar sinüs 30 yapar. Sinüs 30 da 1 bölü 2 demektir. O zaman bu da 2 çarpı sinüs 30'dan o da arkadaşlar 2 çarpı 1 bölü 2'den gerçekten de 1 gelir. Gerçekten de bunun bir saniye sonraki o zaman uzanımı 1 metre olacak ifadesinin de doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar. Gelelim şuradaki sorumuza. KL arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyodu 12 saniyedir diyor. Çok güzel. Buna göre diyor cismin denge konumundan geçtikten 2 saniye sonraki denge konumuna uzaklık kaç santimetredir diyor. Şimdi santimetre cinsinden sorduğu için bunları tutup da metreye çevirmemize gerek yok. Bana 2 saniye sonraki konumunu sormuş. Yani burada direkt dalga denklemini kullanarak çözebilirsiniz. Neydi? X eşittir R çarpı sinüs omega çarpı t. Yani burada t yerine ben 2 saniye yazdığımda buradaki x değerini arkadaşlar bulmuş olacağım. O zaman omega'yı da bulursam bu da 2 pi bölü t idi. Yani pi'yi burada dokunmayacaksın. 2 pi bölü T'miz kaçtı? 12 idi. Bunlar sadeleşirse arkadaşlar pi bölü 6 oluyor. O zaman burada pi bölü 6 yazacağım. Denklemi o zaman elimdeki verileri göre yazarsam x eşittir. Genliğim ne kadarmış? 30 santimetre. Tekrardan cevabı santimetre istediği için santimetre cinsinden yazıyorum. 30 çarpı sinüs bölü 6 çarpı 2 saniye sonra dediği için şuraya bir 2 diyorum. Bunlar sadeleşirse pi bölü 3 olur arkadaşlar. 60 derece olduğundan dolayı o da kök 3 bölü 2 olacak. O zaman x eşittir 30 çarpı kök 3 bölü 2 olması gerekiyor. Buradan da sadeleşirse şunlar arkadaşlar 15 kök 3 santimetre olarak cevap karşıma gelecektir. Bu kadar. Gördüğünüz aslında bayağı kolaylık sağlıyor dalga denklemi. Geçtim. Bakalım var mı gelen giden? Bu kadar mıyız? Şimdi gençler gelelim ivme, hız, ivme ve kuvvet kavramlarına. <clears throat> Şimdi burada hızdan bahsetmiş. Düşünün ki ben hani bir cismi yayın ucuna bağlamış olayım. Şurası K noktası, burası arkadaşlar denge noktası, burası L noktası olsun. Yay normalde serbest bıraktığımda denge noktasında olacaktı ama yayı K'ya kadar sıkıştırmışım. Bu cismi şu tarafa doğru sıkıştırmışım. Cismi serbest bırakmışım. K L arasında harmonik hareket yapıyorsun. Şimdi hızla ilgili düşünürsem, bakın cisim zaten K noktasında hızının sıfır olması lazım. Burada çünkü duruyor. K'dan cisim fırladığında denge noktasına doğru gelene kadar yani bu yol boyunca hızlanması gerekiyor değil mi? Şurada hızlandı. Denge noktasına geldiğinde hep hızlanacağından dolayı burada hızı arkadaşlar maksimum olur. Ondan sonra dengeyi geçtikten sonra artık yavaşlamaya başlayacak. Çünkü yay bunu geriye doğru çekecek. Bu arada ise bakın yavaşlayacak artık. Yavaşlar ve L noktasına geldiğinde burada artık gençler tekrardan durur. Yani bir cisim bu KL uç noktalarında hızı sıfır, denge noktası ise hızının maksimum olması lazım. Sonra L noktasında yay bunu geriye doğru çekeceğinden dolayı denge noktasına doğru gelirken yine bakın bu tarafa doğru gelirken hızlanır. Ondan sonra denge noktasını geçtikten sonra ise K artık yayı sıkıştırmaya başladığı için bu aralıkta ise yavaşlaması gerekiyor gençler. Bakın bunu cisim denge noktasına doğru geldikçe bakın ister buradan ister buradan gelsin hızlanıyor. Denge noktasından uzaklaştıkça arkadaşlar yavaşlıyor cisim. Burada hız denklemi var. Tam denge noktasının hızı maksimum ya. V maksimum eşittir omega çarpı R'dir gençler. Yani V burada genliğimiz omega da açısal hızımız oluyor. Tam denge noktasındaki maksimum hızı. Bunu genelde çok sorarlar. Cismin herhangi bir yerdeki hızı ise mesela şuradaki hızı veyahut da buradaki zaten K ve L'de sıfırdı. Ama herhangi bir yerdeki hızı da V eşittir omega çarpı karekök içerisinde R kare eksi x karedir arkadaşlar. Yani genliğin karesinden uzanımın karesini çıkarıp karekökünü alıp açısal hızla çarptığınızda hızın artık hangi noktayı arıyorsanız oradaki hızını bulmuş olacaksınız. Mesela şu şekilde P'deki ben hızını aradığımda P'deki uzanım arkadaşlar x genliği zaten R'ydi. O zaman V P eşittir omega çarpı R kare eksi x kareden ben Cismin hızını bulmuş olacağım. Herhangi bir yerdeki hızını. Bu kadar formülümüz. Lütfen formülü unutmayınız. Zaten çembersel harekette, düzgün çembersel hareketteki çizgisel hız omega çarpı R'ye eşittir. Oradan aklınıza gelmesi lazım. Hani burada da hani ekstra bir ayrıntı daha var. Tam denge noktasındakinin değil de aradaki bir yerdekini soruyorsa bunu bilmeniz gerekiyor. Geçtim. Evet, burada o dediğimi anlatmış. Tekrar gidelim oraya. Diyor ki mesela sorumuzda KL arasında 50 cm genişlikte basit hareket yapan cismin diyor periyodu 2 saniyedir diyor. Tamam. T eşittir 2 saniye koydum kenara. Buna göre cismin diyor P noktasındaki hızının büyüklüğünü kaçtır diyor soruyor. Bakın P noktasına baktığımda bunun uzanımı 4 kaç santimetre bölü saniye dediği için yine her şeyi santimetre cinsinden alacağım. Bunun uzanımı arkadaşlar 4. Genliğimiz ne kadar? Yani zaten bunun tamamını şu uzunlukta arkadaşlar. Genliğimiz de 5 santimetre. Periyodumuz 2 saniye ise bunun çizgisel hızı da 2 pi bölü t'ydi. Burada pi'yi 3 olarak alın demiş. Oradan da zaten 2 çarpı 3 bölü 2'den 2'ler giderse açısal hız da arkadaşlar buradan 3 radyan bölü saniye gelecek. Yani o zaman V eşittir omega çarpı karekök içerisinde R kare eksi x kareydi. Çünkü herhangi bir aradaki bir değeri bulmaya çalışıyorum. Zaten bakın o noktasında olsaydı uzanımı 0 olacağından dolayı buradan R kare direkt R değeri çıkacaktı. Omega çarpı R olacaktı. Devam ediyorum. Omega 3'müş. <clears throat> Karekök içerisinde R'miz 5'ti. 5'in karesini aldım. 5 yaptı. Eksi 4'ün arkadaşlar karesini aldım. 16 yaptı. Bu fark 9 yapar. 9 da dışarı 3 diye çıkacağından dolayı 3 çarpı 3'ten 9 santimetre bölü saniye olarak cevap karşımıza gelecektir gençler. Bu kadar. Geçtim. Nasıl anlaşılıyor değil mi? Var mı sıkıntı? Pıtırcıklar. Sesiniz gelmiyor ama.
Yok hocam sıkıntı.
Anlaşılıyor hocam.
Tamam. Arada yaşadığınızı anlayacağım böyle birkaç emareler yapıp öksürün, aksırın yani ne bileyim. Tamam mı? Basit harmonik hareket yapan cismin diyor herhangi bir andaki hızı diyor.
Tamam hocam.
<clears throat> Bu arkadaşlar dalga denklemi vardı ya. <clears throat> X eşittir uzanım denklemi R çarpı sinüs omega çarpı t denklemi vardı. Şimdi bunun türevi, tabi türev deyince türev kalktı mı ya şimdi tamamen? Kalkmadı.
Tamamen kalktı hocam.
Biz biliyoruz da yani kalktı şeyden.
Bunun türevi arkadaşlar bana aslında hız denklemini veriyor. Şimdi bunun tabi türevini aldığınızda nasıl oluyor? Konumun türevi, türev eğim almak demek arkadaşlar. Bu konumdu. Konumun eğimi de bana hızı verdiği için bunun türevi bana hız denklemini veriyor. Dalga denklemini veriyor yani. Dolayısıyla hız dalga denklemini arkadaşlar yazılışta şöyle oluyor.
V eşittir V maksimum diye ben yazayım buraya. Çünkü omega çarpı R V maksimum demek çarpı kosinüs, çünkü sinüsün türevi arkadaşlar kosinüs oluyordu. Omega çarpı T olacak. Yani ne demek bu denklem? Yine KL arasında cisim harmonik hareket yaptığında şurası denge noktam olsun. Bunun herhangi bir andaki V değerini bulmak istiyorsan mesela şu T yerine hangi süredeki V değerini arıyorsan buraya yazdığında buradaki arkadaşlar V değerini bulmuş oluyorsun. Tabii bunun kosinüse çarpımında olan şey de V maksimum. Yani şu O noktasındaki hızlı olması lazım. Tamam. Bu da böyle aklınıza kalsın, köşesinde kalsın bir yerde. İşte. <clears throat> Bununla ilgili bir tane sorumuz var. Evet. Basit harmonik hareket yapan cismin diyor hız denklemi budur diyor. Hop vermiş. Buna göre cismin denge konumundan geçtikten bir saniye sonraki hızı kaç metre bölü saniye olur diye soruyor. Yani burada t yerine 1 yaz diyor. Mesela buraya bakarak ben V maksimumun direkt 5 olduğunu söyleyebilirim. Omega'nın işte pi bölü 6 onu söyleyebilirim. Ama bunlar lazım değil. T yerine 1 yazdığımda sonucun kaç çıkacağını soruyor. T yerine 1 yazarsam pi bölü 6 arkadaşlar 180 bölü 6 30 olacağından dolayı kosinüs 30 zaten bakın burada vermiş. Kök 3 bölü 5 demek. O zaman V eşittir 5 çarpı kosinüs <clears throat> pi bölü 6'dan buradan da 5 çarpı kök 3 bölü 2 olacak. Buradan cevabın arkadaşlar C geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu kadar. <clears throat> Burada başka bir soru var. <clears throat> Evet, diyor ki KL noktalar arasında harmonik hareket yapan cismin açısal sürati pi bölü 12 radyandır diyor. Yani omegası arkadaşlar pi bölü 12 radyan bölü saniyeymiş. Tamam. Buraya bakarak ben genliğinin de zaten bakın şu uzunlukta genliği veriyordu bana. R'sinin de 0.6 metre olduğunu söyleyebilirim. Bu da kenarda. Buna göre cisim denge noktasından diyor. Yine bakın denge noktası O noktası oluyor. Geçtikten 12 saniye sonraki hızının büyüklüğü. Yani burada 12 saniye sonraki yine hızın dalga denklemi kullanmak burada daha mantıklı. V eşittir yine V maksimum çarpı kosinüs omega çarpı t'yi kullanacağım. Şimdi bana burada ne lazım öncelikle? V lazım. V maksimum eşittir omega çarpı R'di. O da pi bölü 6 çarpı 6 bölü 10 demek. 0.6. Bunlar sadeleşirse pi yerine 3'ü alırsam arkadaşlar şuradan 0.3 gelir burası. Tamam, burası 0.3'müş. Çarpı kosinüs pi bölü 6 pardon pi bölü 12 pardon omega pi bölü 6 değil ki pi bölü 12. Bunu yanlış yazdık. Hemen düzeltelim. Hemen düzeltiyorum. Şöyle işlem hatası yaptım.
Şimdi burada omegamız arkadaşlar açısal süratimiz pi bölü 12 çarpı R'miz. O da 0.6 yani 6 bölü 10 demek. Bunlar sadeleşirse burada 2 kalır. Buradan da 3 bölü 20 gelir arkadaşlar. Doğrusu bu. Tamam. O zaman burası 3 bölü 20'miş V maksimum çarpı kosinüs açısızımız yine pi bölü 12 idi. Pi bölü 12 çarpı t. T'miz arkadaşlar 12 saniye sonraki dediği için t yerine 12 yazıyor. Bunlar sadeleşirse kosinüs 180 kaça eşit? Tabii ki de eksi 1'e eşit. Eksi 1 artı 1. Burada hız vektörel büyüklük olduğu için eksinin artının bir önemi yok. Buradan da cevap arkadaşlar 3 bölü 20 metre saniye olacak. Hani yönü tabii ki de buradan eksi çıktığı için işte bu tarafa şu tarafa mesela artı diyorsam bu taraf eksi olması lazım. Diğer tarafa doğru olacakmış. V maksimum değerinde olacak yine. Buradan cevabın 3 bölü 20 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tam bu denklemleri inşallah kullanmayı öğrenmişsinizdir. Biraz oturmuştuk. Bak her seferinde aynı şeyi yapıyoruz. Denklemi yazıyoruz. Verilen yerine koyuyoruz. Oradan çıkıyor zaten cevap kendinden. Geçtim. Gelelim ivmeye. Şimdi basit hareket yapan hareket ivme arkadaşlar değişkendir diyor. Bakın ivme sabit değildir. Değişkendir. O yüzden bir cisim ben az önce hızlanıyor yavaşlıyor dedim ama düzgün ve düzgün hızlanmıyor, düzgün yavaşlamıyor. Yani ivmesi değişiyor. İvme sabit değil. Yine bu yay örneğinden gidersem şurası arkadaşlar K noktası. Yine burası bakın denge noktası. Burası da L noktası olsun. Yay cismi şuradan itiyordu ya. Yani yay cisme bir kuvvet uyguluyordu. O yüzden burada ivme maksimumdur. Çünkü yay ne kadar çok sıkıştırılırsa ve ne kadar çok gerilirse <clears throat> ivme değeri o kadar büyük olması lazım. F ile doğru orantılıydı. Uçlarda arkadaşlar ivmeler bakın maksimumdur. Tam denge noktasından geçerken de yay artık cisme herhangi bir kuvvet uygulamayacağından dolayı basit arkadaşlar tam denge noktasından geçerken ağırlığın herhangi bir yatayda bileşeni olmayacağından dolayı uygulanan kuvvet sıfırdır. Dolayısıyla denge noktasında ivmem arkadaşlar sıfırdır diyeceğim. <clears throat> O yüzden bakın şu K'dan O'ya doğru gelirken ivme arkadaşlar bakın burada azalıyor. Yine denge noktasından uçlara doğru giderken ivme giderek artıyor. İvmenin tam şuradaki şu uçlardaki maksimum olduğu için maksimum değeri A maksimum çembersel hareketteki ivme formülü aklına gelsin. Neydi o? Omega kare çarpı R'ydi. Maksimum değeri. İvmenin herhangi bir yerdeki değeri ise arkadaşlar omega kare çarpı x olacak. Yani uzanımı neyse bunun denge noktasının uzaklığı neyse arkadaşlar direkt onunla çarpıyorsun omega kareyi. Ama maksimum zaten tam uçlarda olacağından dolayı R ile çarpman gerekiyor maksimum bulduğunda. İvme vektörel büyüklük olduğu için arkadaşlar ivmenin yönü her zaman ama her zaman denge noktasına doğrudur.
X konum vektörü, ivme vektörü nerede yazıyor? Bir sonraki yerde yazar büyük ihtimalle ama ivmenin yönü arkadaşlar dediğim gibi her zaman denge noktasına doğru. Mesela cisim buradaysa ivme arkadaşlar bu tarafa doğru. Cisim mesela şuradaysa ivme yine bu tarafa doğru olması lazım. Tam zaten O noktasında olduğunda ivmesi sıfır olduğu için orada bir yönden bahsetmemiz gerekmiyor. Böyle. İvme ile ilgili söyleyeceklerimiz. Burada evet benim anlattığım şeyi anlatıyor. Diyor ki eksi işareti ivmenin konum vektörü de zıt yönde olduğunu gösterir. Yani konum vektörü az önce genlikten bahsetmiştim. Konum vektörü arkadaşlar O noktasından cismin olduğu noktaya doğru, ivme vektörü ise cisimden O noktasına doğru. O yüzden her zaman konum vektörü ile ivme vektörü birbirine zıt olması gerekiyor arkadaşlar. Onu söylemeye çalışıyor. Yine cismin zamana bağlı ivme denklemi. Bunu çok yani bilmenize gerek yok. Bunu çok kullanmıyoruz arkadaşlar. O yüzden sallayın. İvme uzanım bağlı değişim. Bakın bu grafik önemli. Bakın ivmenin yönü denge noktasına doğru, konum vektörünün yönü dengeden cismin olduğu yere doğru her zaman birbirine. O noktasında ivme sıfır maksimum formülleri de zaten bakın burada maksimum olduğunda omega kare çarpı r. Herhangi bir yerde olduğunda da omega kare çarpı x oluyordu. Bu grafiği incelersem ben. Bakın O noktası tam şurası. Burada ivme 0. İşte şurası mesela artı A diyor. Yani bu K noktasına geldiğinde ivme maksimum oluyor. Yani R burada bakın burası R olduğunda yani genliğe ulaştığında ivme maksimum. Genlik azaldıkça ivme arkadaşlar azalıyor. O noktasında 0 oluyor. Yine bakın böyle geldiğinde diğer tarafa doğru gelmiş oluyor. Şurası bana uzanım genliği veriyor. Burası da bana şuradaki diğer ivmenin maksimum değerini vermiş oluyor bu grafik. Bunun yeri geldiğinde soruda tekrardan nasıl çözeceği ile ilgili göreceğiz. Şurada bir tane sorumuz var. Yine diyor ki KL arasında harmonik hareket yapan cismin de periyodu 2 saniyedir diyor. Buna göre cismin P'den geçerkenki ivmesinin yönü ve büyüklüğü nedir diyor soruyor. P'den geçerken herhangi bir noktaya o zaman A eşittir omega'nın karesi çarpı x olması lazım. O zaman omega'yı bulmam lazım. Bu da 2 pi bölü t idi. Buradan da 2 çarpı pi yerine 3 yazıyorum. Böyle arkadaşlar 2 dersem bunlar sadeleşecek. 3 gelmesi lazım. O zaman 3'ün karesi çarpı bakın bunu santimetre vermiş. Ama cevap hani metre bölü saniye kare şeklinde istiyor benden. Demek ki metreye çevirmem lazım. O zaman bunun buradaki uzanımı 0.2 metre gençler. O zaman omega kare yani 3'ün karesi çarpı 0.2 diyeceğim. Buradan da 9 çarpı 2 bölü 10. Buradan da 18 bölü 10. Bu da arkadaşlar 1,8 metre bölü saniye kare yapması gerekiyor. Yani yön olarak da ivme bakın P noktasına yönü her zaman denge noktasına doğruydu. O yüzden cisim bu tarafa doğru geldiyse bunun yönü bu tarafa doğru olacak. Denge noktası diğer tarafında kaldığı için. O yüzden eksi x eksi yönde 1.8 olması gerekiyor gençler. Böyle. Geçti.
Bu soruyu da çözelim gençler. Yine diyor ki KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin de konum zaman denklemi budur diyor. Konum zaman denklemini vermiş. Uzanım denklemini pardon. Buna göre de cismin P noktasındaki ivmesinin büyüklüğü kaçtır diye soruyor. Şimdi P noktasındaki ivmesi. Bakın buna bakarak ben şunu söyleyebilirim. R'miz 30 metre. Açı hızımız 2 pi bölü 5. Tamam. Bana P'deki ivmesini sormuş. O da arada bir nokta olduğu için omega'nın karesi çarpı x olması lazım. X zaten burada 25 metre. Pardon santimetre. Bunlar santimetre. O zaman bana burada arkadaşlar açısal hız lazım. Onu da vermiş. 2 pi bölü 5. Pi yerine 3 yazarsam da o zaman açısal hız eşittir. 2 çarpı 3 bölü 5 yani 6 bölü 5 yapar. Şimdi her şeyi yerine koymam lazım. O zaman 6 bölü 5'in karesi çarpı 25 cevabı bakın santimetre bölü saniye kare dediği için santimetreden çalışıyorum. Buradan da 36 bölü 25 çarpı 25 gelir. Bunlar giderse de cevabın 36 santimetre bölü saniye kare olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevap burada da Bolu olması gerekiyor. Var mı sıkıntı? Anlaşıldı mı?
Sıkıntı yok hocam.
Anlaşıldı hocam.
Kuvvet kaldı geriye. Bakalım ondan sonra. Evet. Kuvveti de bir sonraki dersten devam edelim. Şimdi şey yapmasın. Bununla ilgili bir ders daha işlediğimizde büyük ihtimal harmonik hareket konusu biter. Ondan sonra arkadaşlar EİS'ten test çözeriz. Bir de yapabilirsem şu an deniyorum aşamalar yani yapmaya çalışıyorum. Bir test yapacağım size. Böyle kendim test olacağım. Kendiniz girip sınav gibi test olacaksınız arkadaşlar. Öyle bir şey düşünüyorum. Bakalım ne kadar anladınız. Öyle bir niyetim var. Haberiniz olsun fizikten. Anlattığım yerlerle ilgili.
Tamam hocam.
O yüzden tekrar yani konularınızı, tamam. Şimdilik bu kadar.